Arkadaşlar merhaba. Bugün size scooter'ın ayak marşının nasıl kurulduğunu ve biraz da çalışma mekanizmasından bahsedeceğim. Ben bu parçaları komple sökmüştüm. Burada biraz temizledim evde. Getirdim tekrar parçaları buraya. Şimdi şurası kranka bağlı olan dişli. Bunu döndürmemiz lazım ki motoru çalıştırabilelim. Onun için şöyle kullandığımız önce bir avare dişli mili var. Görüyorsunuz. Şurada yuvası var, takıyoruz. Bunu takarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, e, avare dişline şurada bir tane pim var. O pimi düşürmeyin. Benim motor bu pimi kırmıştı. Ben buraya çivi kestim ve e, buraya ekledim. Bunun şurada bir yuvasında çivinin girebileceği şekilde yer var şurada. Şuraya girmesi lazım bu çivi kısmı. Onu getirip oraya yuvayı bulup oturtuyorum. Şu yay kısmı buraya oturacak. Şimdi bunun kurulumunun tam nasıl olduğunu göstereyim. Bunu oturttuk. Daha sonra bir de yarım ay dişlimiz var. Şöyle biraz çıkarayım. Bunların yuvaları var. Bu hareketli olduğu için. Şu dişlinin yuvası yok. Ama bunun e, yuvası var burada oturacağı şekilde. Yuvasını oturtuyorum. Sonra yarım ay dişliyi alıyorum şu şekilde. Yarım ay dişli de burada. Şimdi çalışma mekanizmasını bahsediyorum size ilk başta. Siz ayağa bastığınız zaman şu dişli hareket ederek öne geliyor. Ve şu dişliyi yarım şey avare dişliyi hareket ettiriyor. Avare dişli arkada boşta. Şunda şu an bir teması yok. Şuradaki dişliler helis şeklinde oldukları için dönme ekseninde X ve Y koordinatlarına kuvvet dağılıyor diyelim. Bu öne doğru bir atılım yapıyor. Bu dişli tekrar yerine oturtayım şöyle. Bu dişli öne doğru geçiyor. Öne doğru geçerek şu dişliye oturuyor. Bir tur döndükten sonra üst tarafın boş olduğunu görüyorsunuz. Boş kısma gelerek kurtuluyor motor çalıştıktan sonra. Şurada bir yay var. Yay da geriye iterek bunu arkaya itiyor. Eğer bu arkaya itilmezse bu krank dişlisi burayı komple dağıtır. Şimdi bunu getirelim, yerine takalım. Şimdi kurarken dikkat etmeniz gereken şeyi göstereyim size. En önemli noktalardan birisi. Şurada bir ok işareti var. Ok işareti tam kranka gelecek şekilde ayarlıyorsunuz. Şurayı gösteriyor. Eğer burada varyatör takılıdır, burayı okuyamıyorsanız şurada mühür var. O zaman da mühür buraya gelecek. Şu yuvayı gösterecek. Biz bu krankı alıyoruz işte şimdi. Şu alt tarafı Şöyle görebiliyor musunuz? Şurası kapalı. Dişlilerden birisi kapalı. Bunu kapalı dişliyi en altta olacak şekilde ve buraya oturacak şekilde ayarlıyoruz. Şuraya oturtuyorum. Şu şekilde kurmuş olduk. Bu kurulumdan sonra kapağı kapatırken çok dikkat edin. Bunları oynatıp bozmayın. Şu öne çıkar falan, hafif kayar. O zaman e, çalışmaz şey dişlimiz. Ve e, burada en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi, motoru e, kontak kapalı iken ayak marşını deneyin. Eğer kontak açıkken ayak marşını denerseniz, burayı da hatalı taktıysanız motor çalışır. Bu dişli buraya geçer. Burayı komple dağıtırsınız. E, hepinize kolay gelsin diyorum. E, iyi çalışmalar, başarılar. E, bir şeyi unuttuk arkadaşlar söylemeyi. Yay var. E, her şeyi e, söyledik ettik. Yayın nasıl takacağınızı göstermedik. Yayın şu dişinin burada bir kancası var. Gördüğünüz gibi. Yayı o kan, şu kancaya getireceksiniz. Yay bu kancaya oturduktan sonra, şimdi bunu gösteremeyeceğim, çok kuvvet istiyor. Buraya oturtup her şeyi ayarladıktan sonra bu yayı iki tornavidayla ya da bir penseyle eğer güçlüyseniz çevirip şuradaki çentiğe oturtacaksınız. Bu çentiğe oturduktan sonra atmaması için de şurada bir tane şey var. Tutturmak için sabitleyici var. Bunu da buraya vidalayacaksınız.